Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. on dört yirmi Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, hafta başında on üç Temmuz'da Merkür sizin burcunuza geçiyor ve bir Ağustos'a kadar burcunuzda olacak. Dolayısıyla hayatınızda iletişimin biraz artacağını gösteriyor. Oldukça hızlı ilerliyor şu sıralarda Merkür. E, Toplantılar, organizasyonlar, anlaşmalar, seyahatler, görüşmeler e, oldukça sizi e, etkisi altında bırakabilir. on sekiz Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçecek ve on iki Ağustos'a kadar Venüs Yengeç'te. E, Bu sizin için olumlu şanslar getirebilir, bazı fırsatlar karşınıza çıkarabilir. E, Maddi olarak da sizi destekleyecektir. Sosyal hayatınızı da biraz daha canlandırabilir e, sevgili yengeçler. E, Bunun yanı sıra özellikle yengeç bayanları için e, kişisel cazibe ve güzellik Venüs'ün burçlarında olduğu süreç içerisinde biraz daha dikkat çekici hale gelecektir. Estetikle ilgili, bakımla ilgili çalışmaları da yaptırabilirsiniz. on altı Temmuz'da Jüpiter Aslan'a geçiyor sevgili yengeçler ve Jüpiter on iki Ağustos iki bin on beşe kadar Aslan Burcu'nda. Bu durum özellikle maddi konularda sizi destekleyecektir. Jüpiter bulunduğu alanı genişletir, şanslar verir. Sizin için de kazançlarınız, gelirlerinizle ilgili bu alanda şanslar gelebilir. Sorunları çözmek daha kolay olabilir. Gelir getirecek yeni iş imkanları ortaya çıkabilir. Ama birazcık Aslan Burcu bu alanda özellikle lüks, dikkat çeken gösterişli ürünlere karşı da sizin ilginizi arttırabilir. Dolayısıyla para harcamayı da biraz kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, ayın pozisyonlarına bakalım. on dört Temmuz'da Ay Kova burcunda olacak. Daha çok para, ortaklı gelirler, giderler ön planda. on beş Temmuz'da Ay Balık burcuna geçecek. Ay Balık burcundayken sevgili yengeçler özellikle seyahatler, yurt dışı ile ilgili kavramlar, bazı hukuksal konular ilgi alanınızda olabilir. Bu alanlarda girişimler söz konusu olabilir. on yedi Temmuz'da Ay Koç'a geçecek ve iş kariyerle ilgili konulara dikkat çekiyor. Ancak on sekiz Temmuz, on dokuz Temmuz biraz e, temkinli olmamız gereken günler. Ay Koç burcunda son dördün fazında Mars'la karşıt açıda olacak. Güneş'le kare yapacak. Dolayısıyla iş hayatımız, e, sorumlu olduğumuz konular, e, üstlerimiz, hayatımızdaki otorite kavramları, aile büyükleri, onlarla ilişkilerde ani gerginlikler olabilir. E, bazı kontrolü zor durumlarla karşılaşabiliriz. Burada ilişkilerde dengede kalmak önemli. Daha sağduyulu davranmalıyız. Çok duygusal ve ani tepkiler göstermemeliyiz sevgili yengeçler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.